Merhaba oyun severler. Bugün sizinle birlikte hesap çekilişine katılanları göstereceğim arkadaşlar. Şu ana kadar katılmayanlar da katılırsa çok sevinirim. on kişi katılmış arkadaşlar. Oyunların Hadisi, Kadir Bilmez, Banallı İşim, Mustafa Yılmaz, Bedirhan Çavuş, Salçalı Göçmen, Türk Oyuncu Y T, Gamer Batu, Z Montage Edit ve Nilüfer Akbulut arkadaşlar. Bunlar katılmış. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi bir çevirelim bakalım kim gelecek. Zaman geçsin diye. Bakalım kim gelecek. Nilüfer Akbulut geldi arkadaşlar. Herhalde kim geldi? Aynen Nilüfer Akbulut geldi. Ama arkadaşlar bu sayılmaz zaten. Daha çekilişin zamanı gelmedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç kere çıkan kazanacak. Hani yarı final final gibi oynayacağız. Mes yapacağım arkadaşlar. Mesela üç kere çıkan direkt zaten kazanacak arkadaşlar hesabı. Yani ka- katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ben olsam katılırım. Zaten para mara alınmıyor. Ücretsiz bir şey. altmış altmış beş abone arası açıklanacaktı. Bakalım kaç abonemiz var şu an. kırk yedi arkadaşlar. kırk sekizde kırk yediye düşmüş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup çıkanlar zaten hesap alınmıyor. Zaten gözüküyor kimlerin abone olup olmadığı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar abone olanlar yüzde altmış sekiz beni izliyor. Abone olmayan da yüzde otuz iki virgül iki izleyenimiz var arkadaşlar. Şu abone olmayanlar bir olsa biz hemen hemen şu an altmış altmış yedi aboneye yakın oluruz arkadaşlar. Yani neden olmuyorsunuz arkadaşlar? Olun lütfen. Yani bir testi siz olmadan olmuyor arkadaşlar. Siz olmayınca ailemizden bir kişi eksik oluyor. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.